Tuz mu yiyeceğiz, yumurta mı yiyeceğiz? Ne olmuş bu tuzluğuma benim? Aa, yarılmış. Ne yapacağız bunu? Tabii ki atmayacağız. Hemen çare bulmam lazım. Çok seviyorum ahşap. Asla atamam. Hemen oradaki tuzları temizlemem lazım. İçindeki tuzu da alalım. Evet. Biraz kurumaya bırakalım. Beklesin. E, haliyle ben dağın başındayım. Ben de yapışkan falan hiçbir şey bulunmuyor. Ne yapacağım? Bir miktar un. İşte yumurta. Biraz da yumurta akı. Yani yapışkan elde ediyorum.
Yapışkan kıvamına kadar devam. Son halinde göstereceğim sizlere. İyicene yapışkan kıvamına gelene kadar devam edeceğim. Şimdi aklınızda deli, deli sorular var. Nasıl birleştirecek? Nasıl o oraya olacak? Bayağı bir emek istiyor. Emeksiz bir şey olmuyor maalesef. Çok güzel oldu. Bu oraya yeter fazlasıyla. Kameramı hiç durdurmuyorum. Bu düştü mü ne yaptı ben anlamadım. Makineye falan atmıyorum kesinlikle. Şöyle Ee, şimdi bunun arasını dolduracağım. Bunun önce yerini hazırlayacağız sıkıştırmamız için. Hadi bakalım. Ee, bunu sıkıştırmak için burayı uygun buldum ben. Böyle ağırlık olması lazım. Evet. Kesinlikle çok güzel. Onu ayarlarız. Tamamdır. Şimdi süreceğiz. Evet, çay kaşığı e, sapıyla yapacağım. Dolgu yapacağım önce. Eskiden böyle hamurlarla yapışkanlık yaparlardı. İşte betonlara yumurtalarla tuttururlardı. Çimento yokmuş eskiden. Hemen bunu sıkıştırmamız lazım böyle. Evet. Ben şöyle taşmışlarını temizleyeceğim. Biraz olmadı.
Tamamdır. Yani o açıklığı kapatsın yeter. Kesinlikle tutacaktır. Yine sileriz. Hı. Son halinde göstereceğim size inşallah. Ufak bir şey, basit bir şey ama e, her zaman söylüyorum, malı almak önemli değil. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmak önemli. İşte açığını kapatsın yeter. Bu kadar. Son halinde ben de merak ediyorum. Göreceğiz bakalım. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Allah, yine makine sesi var. Eyvah eyvah. Bunu da çocuklara pişiriyorum. Hı. Çöpe gitmesin. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Ee. Oh. Evet, İstanbul'un ilk karı yağdı.
Bunun adı kolan. Beni yorma. Yol aha buraya kadar geldi. Ama araba çıkmıyor bundan. Çünkü yumuşak. Evet, tahta aldık. Çünkü her gün zam geliyor. Zam gelmeden dedik. Ana bunu ben anca götürürüm ha. Allah çok ağır bu. Bu şimdi diyelim ki elli kilo. Sırtıma aldım mı bayıra doğru yüz kilo. Gelsene lo.
Geleyim mi?
Gel tabii.
Ay canım benim. Ben sana kıyabilirim yavrum.
Çok ağır. Niye yaş mı? Yo, dördünü alırım ben onu.
Ay canım.
Oğlum al desene götüremem zaten ağır.
Aslında bilemedik ki. Garibi getirecektik buraya.
Ha, garip bunları tuttuğu gibi götürür.
Herhalde değil mi? Tamam babam.
Allah Allah.
Hayır.
Dur aşkım.
Muko. Hayır.
Dur bebeğim.
Muko hayır. Muko. Aslanım benim. Seni mük taşıyacaksın.
Kaldır hadi. Dur yavrum dur dur dur. Anne yorulacak şimdi dur.
Elini ver bana.
Yok al arkada. O tahtayı kaldır. Kızım dur bebeğim.
Oğlum anam o ilmek durdu. Bir dakika yavrum, bir dakika yavrum.
Dur kız. Dur.
Şunu, şunu az daha çek, şunu az daha çek.
Dur.
Altın. Çek. Altın, altın, altın. Çek, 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 çek. Heh. <coughs> Dur. Yük taşımayı unutmuşuz be.
Denge sağlam mı acaba? Vallahi çok ağır ha nedense. Aa.
Bu boynuna kadar gel.
Bu, bu kaç metre?
Orta dört metre.
Olsun ya, boş ver. Bu dört metre.
Hadi be.
Bastın aşkım. Dur bırak bakayım.
Ortalayalım. Bu taraf daha ağır.
Ha.
Elle koy.
Tamam. Tamam. Ha, hafifmiş ya. İyi iyi.
Bu tarafa elinden çek.
Tamam.
Öyle zorlanacaksın sen bir.
Tamam tamam. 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 Hadi ben gidiyorum.
Tamam, ben de geleceğim.
Hadi. Haydi kızlar.
Vay be. Bu kardeşimin bu çilesi biter mi? Bu depiye kadar çıkaracağız.
Evet, eve geldik. Saatler geçti. Ee, bu düşmüştü oradan. Biraz açıklıktı. Ben de onu şöyle sağlamlaştırdım bantla. İyi oldu. En azından dökülmesi kesti. Yani e, bu sert olduğu için, açılma da yaptığı için tabii ki çok e, sağlıklı bir şey olmadı açıkçası. Ama şimdi iyi. Hep dökülüyordu sofraya. İşte böyle. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Biz çok yorulduk. Tahta taşıdık. Orada da daha devam edecektim. Emme pilim bitti. <laughs> O yüzden e, geldim. İşte böyle sonunda göstermiş oldum sizlere. Görüşmek üzere. E, desteklerinizi bekliyorum.